Evet, ödevler yapılmıştır. Bu son altı tane testimizi de çözelim. Artık e, sözcüğün yapısı, yapım eki, çekim eki bunlara geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur? Yukarıda da ne yapmış? Ünlü düşmesini açıklamış arkadaşlar. İki heceli bazı sözcüklerde işte I, i, son hecede I, i, u, ü varsa ünlüyle başlayan bir ek gelirse bu düşüyor arkadaşlar. Burun, burnum. Ağız, ağzım. Ağzım dilim kurudu, bana bir su getirin ya gibi arkadaşlar. Bu örnek karşımıza çok çıktı. Bu sözcüğümün kökü nedir? Fikirdir. İ düşmüş. Aklın fikrin senin de dersi kaynatmakta dediğimizde fikirin demiyoruz da fikrin diyoruz. Bunun kökü neydi arkadaşım? Bunun kökü neydi? Oğuldu. Ey oğul. Oğlun dediğimizde ne oluyor? Buradaki u düşüyor arkadaşlar. Buraya baktığımızda ufacık sözcüğümün kökü nedir? Ufa mıdır? Hayır, nedir? Ufak. Sonra ne oldu arkadaşım? Küçültme haleki geldi. Küçültme yapım eki geldi. Ne oldu? Buradaki K düştü. Ama bu K nedir arkadaşlar? Bu K galiba ünsüzdür. Yani burada ünlü düşmesi yok. Ne var? Ünsüz düşmesi var. Cevap da Ceyhan. Çok gerçekten garip bir soru. Bu MUBA'yı da bir beğeniyorum, bir çok beğeniyorum. Bir de böyle yani ne gerek var şimdi bu soruya diye e, ikilemde kalabiliyorum arkadaşım. Bu dizelerdeki altı çizili söz hangisinde ünlü düşmesi? Peki bakalım. Bilgisayar bir kendine gelirse ünlü düşmesi vardır diyor. Kalem çizmiyor mu? Neler oldu? Hala devam ediyor mu bakayım? Devam ediyor. Sen aklıma gelince arkadaşım burada ne var? Bu sözcüğümün kökü ya hiç mi akıl yok sende arkadaş? Buradaki ı ünlüsü ne yapıyor? Düşüyor. Hemen A seçeneğinde, A şıkkında bulduk. Devam edelim seri seri. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü düşmesine örnek olabilecek bir sözcük yoktur? Ünlü düşmesine takmışlar herhalde burada. Doğum gününe bütün arkadaşlarını davet etti. Burada herhangi bir şey yok arkadaşım ünlü düşmesine dair. Şehit öğretmeninin ismi çalıştığı okula verildi. İsmi. Şehit öğretmenin ismi çalıştığı okula verildi. Arkadaşlarım buradaki bu sözcüğün kökü nedir? İsimdir. İ eki geldiği zaman buradaki i ne yaptı? Düştü. E bulduk galiba. Biz de bulduk zaten. Keşke daha tatsız örnekler verselermiş böyle.
Yani ne gerek var? Tek heceli sözcüklerde genellikle yumuşama gerçekleşmez. Örneğin suç. Suca karıştı demeyiz de suça karıştı deriz arkadaşım. Aşağıdaki cümlelerin hangisine tek heceli bir sözcük aldığı ekle yumuşamıştır? Benim aklıma bir tane sözcük geliyor. Bunu daha önce vermiştik ama bakalım o mu? Kullanmadıkları eşyaları çöpe attı. Çöpe attı demiyor. Burada yumuşama olmamış. Halatın ucunu, uçunu, ucunu burada arkadaşım yumuşama galiba olmuş. Bu sözcüğün kökü ucu değildir çünkü uçtur. Berber çocuğun e, burada yumuşama var ama bu sözcük tek heceli değil. Bir an baktım ne oluyor diye. E, çocuk sözcüğü tek heceli değil arkadaşım. E, sabah çorabının tekini bak burada da gördüğünüz gibi e, tek heceli bir sözcük tek. Ün ile başlayan bir kaldığı zaman yumuşama olmamış ama biz neyi bulduk? Bunu bulduk. Bir de ne vardı arkadaşım? Bir de ak vardı hatırlarsanız. Ak. Beyaz demekti. Akar. Hocam bu ne? Akar. Buradaki K yumuşak K olduğu zaman saçları ağardı. Çocuklar benim saçlarımı ağarttınız falan gibi. Ağartmak, ağardı sözcüğünün kökü aktır. Burada da tek heceli sözcük yumuşamaya uğrar. Ekstra bilgi, bilginiz olsun. on bir. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Eşitten sözcüğünde ünsüz benzeşmesi vardır. Sözcüğümün kökü eşit. Fıstıkçı Şahap'la bitmiş. Den ekini almış. T'ye sertleşmiş. Doğru. Ömrü, bu sözcüğün kökü ömürdür. Yani arkadaşım ömür, şuradaki ü ünlüsü düşmüştür. Doğru. İçimde sözcüğünde ünsüz benzeşmesi vardır. Asla yoktur arkadaşım. Şimdi da de T'ye dönüşürse sertleşme olur ama sertleşme olması için fıstıkçı Şahap'tan birisiyle bitmesi lazım. M var mı fıstıkçı Şahap'ta? Yok. Burada benzeşme yok arkadaşlar. Var dediği için yanlış olanı bulduk. Galiba son soru. Numaralanmış dizelerin hangisinde ünsüz benzeşmesine örnek oluşturabilecek bir sözcük kullanılmamıştır? Dağdan, topraktan, bak fıstıkçı Şahap'tan sonra dan eki gelmiş, bir de var. Evlattan, dan T'ye sertleşmiş. Yağan yağmurdan, doğan güneş ten. Burada da arkadaşım den tene dönüşmüş. Denizlerden, göklerden af diliyorum. Bak den eki fıstıkçı Şahab'ı görmeyince T'ye dönüşmüyor arkadaşım. Cevabımız Denizli olarak karşımıza.